Said Nursi diyor ki biz kendi irademizle bu kitaptaki bilgileri yazmıyoruz. Direkt Allah tarafından bizde, bize yazdırılıyor.
Hı. Allah Allah, yani yeni bir peygamber o zaman yani.
Ev, mes, bak Mesnevi Nuriye kitap, Mesnevi Nuriye eski yazı sayfa, sayfa numarası altmış sekiz.
E, tövbe yarabbi, evet.
Ve diyor ki bazı gafiller çıkmış diyor, cuma hutbelerini diyor Arap şeyi Arapçadan başka bir lisanla Türkçe ile okutturmak istiyorlar. Çünkü bin dokuz yüz yirmi yedide o şey çıktı ilk kez. Bundan sonra hutbenin mauize öğüt kısmı Türkçe okunacak.
Evet.
E çünkü mauize öğüttür. Yani sen şimdi Arapça okuyorsun, cemaat bel bel bakıyor. Bir şey anlamıyor ki. Ya ha şimdi bakınız o kadar dini kaynaklardan habersiz ki bunu bile büyük bir gaflet sayıyor.
Burada şunu söyleyebilir miyiz e, Sayın Akın?
Türkçe ile hutbe okunması. Tılısımlar kitabı sayfa numarası yetmiş beş. Ve yine diyor ki ya eyyühel müzemmilu. Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimiz'e hitap var. Cenab-ı Allah ey müzemmil, ey örtüye bürünen kişi diyor Peygamberimize.
Siz Siirtlisiniz ve Arap asıllı mısınız efendim?
Ben Arap'ım. Evet, evet.
Arapsınız, evet.
Yani Arap öyle değil mi? Türk'üm de yani işte ana dilimiz Arapça.
Türk, yani Arap asıllı, Arap kökenli Türk diyelim, evet.
Ha, evet yani yanlış anlaşılmasın yine bir.
Evet, Arap kökenli Türk.
Şimdi <laughs> ve Haşimiyim yani. Evet. Şimdi Müzemmil diyor Said-i Kürdi demektir diyor. Ya bu peygambere hitaptır. Sen nereden çıkıyorsun? Kur'an'ı kendine çeviriyorsun. Ve yine diyor ki peygamberin sesi. Hucurat suresinde ikinci ayette diyor ki sesinizi peygamberin sesinin üstüne yükseltmeyin diyor Cenab-ı Allah. Böyle bağırıp çağırarak konuşmayın diyor. O diyor ki o peygamberin sesi Risale-i Nur'dur diyor. Benim kitaplarım demektir diyor. Ve yine Fetih suresinin sonuncu ayeti yirmi dokuzuncu ayetinde diyor ki Muhammed Resulullah. Muhammed Allah'ın elçisidir. O Muhammed diyor El-Kürdi demektir diyor. Benim lakabımdır diyor. Şimdi bunları söyleyen bir insan
Peki bu Kur'an'a karşı gelmek değil mi efendim?
zaten böyle bir insanın zaten eğer yani bunun hükmü nedir? Yani İslam'da bunun yeri yoktur.
Son peygamberin Hazreti Muhammed olduğu bilindiğine göre bu Kur'an'a karşı gelmek değil mi?
Tenzilül Kitap bu Mümin suresinin ikinci ayetinde Allah'tan indirilmiş bir kitaptır Kur'an için. O diyor Risale-i Nur demektir yani. Risale-i Nur Allah tarafından indirilmiştir. Şimdi bu toplum bunların peşinden gidiyor ve diyorsunuz ki Diyanet efendim din şurası toplanıyor. Alay valayla. Hilton, Sheraton bunlar kafi gelmiyor. Birkaç ilave oteller daha şey yapılıyor. Siz bunları bu topluma niçin anlatmıyorsunuz? İşte hurafeler ve gerçekler.